Merhaba arkadaşlar. Motosiklet Felsefecisi Ruhi Usta kanalımıza hoş geldiniz. Yine bir yol videosunda beraberiz. Motorumuz P C X Deluxe arkadaşlar. Tork ve güçlendirme çalışmaları yapacağız. Şu an hava filtresi, hava emişi, işte eksantrik, D L C R eksantrik, piston sekman, şaval, kavallar değişmeden önce yolda şu anki durumunu gösteriyoruz. Şu anki ne verdiğine baktıktan sonra bir de işlemler yapıldıktan sonraki durumuna bakacağız. Şimdi hafif hava güzel bir yol videosuyla muhabbet sohbet eşliğinde gidelim istiyorum. Kameramı yerleştirdim. Arkadaşlar doğal ve doğaçlama video çektiğimiz için bizim ses patlaması, işte rüzgar patlaması, bu tür şeyler olabiliyor. Bunlarla mücadele edemiyoruz. Niye edemiyoruz? Çünkü normal gerçek işimiz gücümüz tamir bakım arkadaşlar. Ama sizlere yol videolarıyla da bilgiler vermeye çalışacağız. Tabi ileride bu demek değildir ki belki biz de YouTuber, influencerlar gibi kaliteli görüntülü, kaliteli sesli videolar çekeceğiz belki ileride. Ama şimdilik bu şekilde gidiyoruz. Evet, aradan dereden gideceğiz. Motor start stop devreye girdi. Bastık, çalıştı. Yeterli ısıya erişti. Hep beraber ananan ananan gidiyoruz arkadaşlar. Burada da böyle bir durum var diyoruz. Selamun aleyküm. Hey, hey. Şimdi arkadaşlar yol videolarında e, normal güncel... Aha, telefon geldi. Efendim. Aleykümselam. Sağ olun. Dinliyorum. Evet. Arkadaşlar bir taraftan da telefonlarımız durmuyor. Şimdi çekmiş olduğumuz videoları seyredip işte o motordan bende de var, bende de şu var, bende de bu var. Yani böyle gereksiz yere videoyu seyrettiğin halde videonun içinden soru soranlar var. Bunları zaten yorumlara yazdığınız zaman zaten cevaplıyoruz. Yani ayrıyeten ekstra bir de telefon etmenin ne anlamı var?
Ya bunu da buradan bir kere daha söyleyeyim arkadaşlar. Öyle bir şeye girişmenize gerek yok. Yani zaten videonun içerisinde o soruların cevapları var. Videoyu tamamen seyretme, e, telefon et. E, şimdi atıyorum N C yedi yüz elli yağ değişimi, yağ filtresi ve yağ değişimi diye başlık da koymuşum. E, bende N C var, hangi yağı kullanalım? Ha, abudumun gazı, orada biz söylüyoruz ya zaten hangi yağı kullanacağını. Daha niye telefon ediyor? Yani demek istediğim arkadaşlar, biz insan olarak hazıra alışmışız. Her şey armut piş, ağzıma düş. Yani getir. Yani orada zaten seyrediyorsun. Yani bunu kesinlikle yanlış anlamayın arkadaşlar. Bıktık yani. Ya telefonumuzu mu iptal etsek diyeceğim ama gerek yok. Çünkü niye? Yolda kalan oluyor, belde kalan oluyor. Bak dün bir memur arkadaş motorunda bir sıkıntı oluşmuş. Ee, motoruna iki yüz bin lira masraf çıkarmışlar. Bak iki yüz bin lira masraf çıkarmışlar. Telefonla bilgi vererek motorundaki sorunu hiç masrafsız sorunu bitti. bir lira cebinden para harcamadı. Ha, yarım saat konuştuk ama şimdi buradaki olay ne? Adam mağdur. Bu adam arasın. Ama sen neyin peşindesin? Yani video seyretmişsin. E, seni seyrediyorum. İlgiyle izliyorum. Beğeniyorum. Like atıyorum. Şunu yapıyorum. Bunu yapıyorum. E, e ne yani şey mi? Kahve muhabbeti mi yapacağız yani telefonla? Yani bunlara da alınanlar alınsın arkadaşlar. Hiç umurumda değil yani, yanlış anlamayın arkadaşlar. Yani biz burada faydalı bilgiler vermeye çalışıyoruz. Vermiş olduğumuz faydalı bilgilerden yararlanmak dururken bir de yani boş muhabbetlere alışmışız arkadaşlar. Mesela bir iş yeri açıyorsun, insanlara hizmet veriyorsun. Böyle boş beleş üç beş kişi geliyor, muhabbet, sohbet. E sonuç sıfır, elde var sıfır. Ya arkadaşım canın sıkılıyorsa bir işe gir, çalış, bir şeyler yap. Ha, gelen var. Mesela benim atölyeme de gelen arkadaşlar var. Ee, adamların paraya ihtiyacı yok. Ee, evde canı sıkılıyor ama bana yardım ediyor adam. Ne yapıyor? Videomu çekiveriyor. İcabında çay demliyor. Müşterilere bakıyor. Bir şey yani bir nevi aslında çıraklık da yap- yapıyor adam ya. Ama ne oluyor? Karşılığında vakit geçiriyor. Bir saniye. Efendim buyurun. Alo. Alo. Efendim. Abi sesin geliyor, dinliyorum, buyur. Tamam, Ankara'daysan getir bakalım hocam. Ankara'daysan getir bakalım. Bilmiyorum abi, ben nasıl getireceğim. Yok hocam, öyle gelemiyoruz. Şeyimiz yok.
Yani görüyorsunuz. Adam yolda kalmış, benzin almış. Çin, çan, çun arkadaşlar. İşte bu Çin, çan, çun, Hint, mint, yerli, milli fark etmez diyoruz ya. Benzin alıyor bak, benzin alıyor, alt ayaklığı alıyor, benzin alıyor. Benzin aldıktan sonra ayaklıktan indiriyor, marşa basıyor, motor çalışmıyor. Buyur. Yani demek istediğim işte başta alırken hata yapmayacağız. Aldın, hatayı yapmış oluyorsun. Yani aldın, o yani tasarım hatalı motorlar nerede, ne zaman, ne yapacağı belli değil. Ondan sonra getir bakalım deyince de diyor ki nasıl getireyim ki ben bunu? E ne bileyim nasıl getireceğim? Nasıl aldın motoru? O aldığın gibi getireceksin. Nasıl getireyim? Yani bak motoru nasıl getireceğini bile bilemiyor adam. Yani böyle bir toplum içerisindeyiz arkadaşlar. Yolda kalmışsın, mağdursun. Motorunu bir yerden bir yere götürmen lazım. Nasıl götüreyim? La yoldan geçen birine sorsan der ki bir çekici çağır götür der. Şimdi benim telefonumu nasıl buluyorsun Google amcaya yazınca? Yaz Ankara'da çekici. Motorumu götürmek istiyorum. Nasıl götüreyim diye yazsan direktmen karşına Hakan Uysal çıkar. Niye? Her yerde adamın şeyi var. Hakan Uysal oto kurtarma. Tak oto moto kurtarma. Pat çıkıyor adam. Telefon et getiriyor. Nasıl getir? Şimdi zamanında biz bu getirme işine de bakıyorduk. Hatta getirmeden olduğu yerde hem tamirini yapıyorduk. Fiyatı pahalı buldular. Şimdi insanlar çekiciye para ödesin. Şimdi atıyorum yolda kalıyorsun. Ben işimi gücümü bırakmışım. Mobil servis yapıyorum. bin beş yüz iki bin lira servis ücreti var deyince aa ustam ne yapıyorsun? O zaman al bin lira çekiciye ver. Gel bin bin beş yüz de bana ver. Yine iki bin beş yüze geliyor. Bir de zaman kaybet. Bunu seviyoruz. Yani dolandırılmayı, zaman öldürmeyi, vakit geçirmeyi, vakit harcamayı seviyoruz. Bu şekilde işler seviyoruz. Hızlı, güvenilir, ekonomik çözümleri sevmiyoruz. Hızlı adamlar, çabuk iş yapan adamlar sizlerin gözünde usta değil, iş yapıyor değil. Çabuk halletti çünkü işini. Çok çabuk halletti. beş dakikada şimdi motorla gitsem, o motoru çalıştırsam adama desem ki bin lira borcum var desem vermez. Niye? Abi ne yaptın ki iki dakika uğraşmadın ya. E, çekiciye at bin beş yüz lira ver. Servise getir bin beş yüz de öyle ver. üç bin lira harca abi çok güzel oldu. La, az önce on dakika içinde hallettiydim, o niye güzel olmadı? Yani demek istediğim insanlar artık nerede, nasıl, ne iş yaptıracağını bilmiyor. O duruma geldik. Ondan dolayı da muzdaribiz arkadaşlar. Bizim için fark etmiyor arkadaşlar. Yani yolda kal, belde kal fark etmiyor. Bir şekilde hallediyoruz. Evet, aradan neradan. Evet arkadaşlar. Ee, gerçekten bayağı bir sıkıntılı bir durum. Onun için de dikkat edeceğiz.
Aralan aralan. Evet, bugün otobandan değil de normal şehir içinden geleyim istedim arkadaşlar. Sizlere biraz daha farklı yolları göstereyim diye. Evet. Sistemaki Alabozaki. Şimdi motorumuzun mevcut konumuna göre, yani gidişine göre işlem yaptıktan sonraki gidişini ölçeceğim. Onun için motoru test ediyorum arkadaşlar. Şu an motorumuz zır orijinal, daha üç yüz kilometrede. üç yüz kilometrede, üç yüz kilometredeki motorun torkunu, gücünü, şavalını, kavalını, eksantriğini, dereceli eksantriğini, gaz kelebeğini, bunların alayını değiştirip farklı bir güç elde edip iki yüz ellilerle aynı kalkışa getireceğiz arkadaşlar. Yani o aynı kalkış dediğimiz olay nedir? Şurada gazı bir veriyorsun, öbür lambaya çok çabuk gidiyor. Zaten arkada disk frenim var, önde de var. Amortisörlerin de on numara. Yani deluxe modeli bu işe tam uygun arkadaşlar. Tam uygun model. Bastığımız zank diye de duruyor. Sağa dönüş serbest lambası yandı. Arkadaşlar sola bakmıyor. Evet. Aradan aradan. Telefon kapandı. Ses gitti. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bir motoru alırken, yani defalarca yol videolarında bu konulara değinmek zorunda kalıyoruz. Çin, Çan, Çun, Hint, Mit, yerli milli bu tarz motorları aldığınız zaman nerede kalacağınız, ne tür arıza açacağı belli değil arkadaşlar. Nerede ne zaman rezil olacağım belli değil. Sürpriz. Sürprizlerle dolu. Enteresan arızalar. Akla hayale gelmedik çözümü bulunmayan arızalar. Bu motorlar bu tür arızalar yapmaya meyilli. Ha şu an diyebilirsiniz ya ben kullanıyorum yirmi bin oldu, ben kullanıyorum on bin oldu, ben kullanıyorum beş bin oldu diyenler olabilir. İlla ki olacak. Yani binlerce motorun içinden bırak da yüz tanesi düzgün yürüsün yani. Bin tane motor üretmişsin, yüz tanesi düzgün yürüsün. E geri kalan dokuz yüz tanesi cenaze.
Bu önemli. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Anlayan anlıyor, anlayan yol alıyor, anlamayan yolda kalıyor arkadaşlar. Bu bir değil, iki değil, yüzlerce, binlerce böyle vakayla karşılaşıyoruz. Çünkü işte varyatörü P C X'e benziyor, dışı N MAX'e benziyor deyip aldandığımız, dışı seni yakar, içi beni yakar motorlarda da aynı. Bir varyatörle, bir debriyajla motor bitmiyor ki. Bunun şavalı var, kavalı var, tesisatı var, şunu var, bunu var yani. Bunlar ne olacak? Bunlar düzgün olmadıktan sonra geçmiş olsun diyoruz arkadaşlar. Evet, videomuz son hızla devam ediyor. Aradan nereden belli bir noktadan geldik, belli bir noktaya gidiyoruz arkadaşlar. Yeşil yandı. Otobüs şimdi geçiyor ya kırmızıda, arkasındaki araç durmuyor bak. O da ben de geçebilir miyim peşindeydi ama bu adam akıllı çıktı, geçmedi. Sistemaki alabozaki. Ve selamun aleyküm. Şimdi adama selam veriyorsun, kafayı bile göstermiyor. Sistemaki Kiriya Yaki. Evet, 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 evet. Işıklarda, evet. Devam ki. Yine nereden geliyorsun da mahrem. Evet, aradan aradan. Sistemaki alabozaki. Aradan aradan. Ya yollara bu tırtır yapıyorlar ya, bir yönden iyi, bir yönden daha güzel kayıyor. Bu tırtır daha güzel kaydırıyor yolu. Yani bu yolu kaymasın diye bu tırtırı yapıyorlar ama alttaki asfalt asfalt olmadığı için bu tırtır zamanla ne oluyor biliyor musunuz? Sabun görevi görüyor. Bildiğin sabun ki. Yani tırtır kayboluyor yani. Bu otobüsler falan kaymasın diye yapıyorlar ama yani iyi bir şey değil aslında. Onun yerine asfaltı alıp yerine yeni bir asfalt atıversen, işte o zaman da bir iki tane abudumun gazı çıkıyor ki işte mühendislik ve bilgi alanım olmayan asfalt konusuna girme. Ne yapalım? Çukurda, hendekte yürüyelim o zaman. Ona girme, buna girme. Ya öyle de bir durum var arkadaşlar. Evet. Sistemaki alabozaki sistemiyle gidiyoruz. La kardeşim bir gaza basıver la, bir gaza basıver ya. Abudumun gazı gibi gidiyorsunuz lan. Biri uyuz uyuz gidiyor, öbürü de onun peşinden uyuzlanıyor yani. Bir bas gaza, ne var sanki, ne oldun sanki? Bak adam ne güzel bastı, hiç istifini bozmuyor. Niye hızlı gidiyorsun?
Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Sistem karıştı. Nereden ne konuşacağımızı karıştırdık. Sistem acala bozacı oldu. Onun için ne yapıyoruz? Her zaman her yerde dediğimiz gibi arkadaşlar. Ha, buraya da bir tırtır yaptılar. Bu tırtır motorları daha güzel kaydırıyor arkadaşlar. Tırtırı burada rampayı araçlar kayıyor diye yaptılar ama ben bir faydasını göremedim yani. Şimdi motor piyasası bayağı düşük arkadaşlar. Şu aylarda motor alma ayları. Eğer yaza motor alacağım ben diyenler varsa şimdiden alsın. Üçüncü ayda güzel bir zam geliyor arkadaşlar. Altının köpüğünü aldılar, dövizin köpüğünü aldılar. Milli hasıla bilmem ne oldu, ora oldu, bura oldu derken şu an eldeki mallar, ürünler yerinde sayıyordu ya. Şimdi sıra geldi araba ve motor fiyatlarına arkadaşlar. Uçacak, uçacak. Bu fiyatlara P C X bulamayacağız. Bunu buradan bir kere daha söyleyeyim arkadaşlar. Yani bu böyle yerinde durmayacak. İkinci elini bile alamaz hale geleceksiniz yani, haberiniz olsun. Şu an bakmayın bayiler ellerindeki stokları tüketiyor. Çünkü niye? Yıl sonundan sonra model düşüyor arkadaşlar. iki bin yirmi altı geldiği için elinde hala iki bin yirmi dört olan var. yirmi beş olan var. Bunlardan dolayı. Sistemaki alabozaki. Evet. Çok stabil gidiyoruz şu an. Motorda bağırtı yok vesaire yok. Böyle milim gazlarla gidiyor arkadaşlar. Onun için bu motora bir tork çalışması yapmak artık yani şu rampayı deneyelim. Yani bu Deluxe modeli bir önceki modele göre biraz daha seri bak. Bunu da söyleyeyim. Egzozu falan farklı. Egzozun içi katalizörden sonraki borular dış borular, parmağınızı sokun içine giriyor, öbüründe girmiyor mesela. Yani daha çok kompresör üflüyor, haberiniz olsun. Euro altı, beş buçuk altı. Bu da önemli. Şöyle geldik. Şöyle gidiverelim. Sistemaki alabozaki arkadaşlar. Şuradan piyasa buna dokunmadan şöyle gidiyoruz. Buradan da böyle gidiyoruz. Burası, burası, burası. Yani sistemaki alabozaki. Zaki sistemaki.
Evet arkadaşlar, yine bir yol videosunun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın demeden önce şu beğeni tuşuna bir basıverelim. Zili de açalım. Bildirimlerden haberdar olun ki güncel konular devamlı güncel konulardan haberiniz olsun diyorum. Sağlıcakla kalın diyorum arkadaşlar.